Hamza Hemna'ya Rumi'yi sevdiğini söylüyor. Hemna annesinin evindeydi. Hamza gelir ve Hemna'ya, Azim'in evine gittim, burada olduğunuzu öğrendim diye söyler. Hemna ona, onunla konuşmak istemediğini söyler. Hamza ona, ama ben seninle konuşmak istiyorum. Her şeyi bitirelim, senin ihanetinin ve benim intikamım, bu savaşı bitirelim. Mesajlarınızı sildim, sen bugünden itibaren serbestsin diye söyler. Hemna ona, ben bu sadakayı istemiyorum, ben hiçbir iyilik istemiyorum, ben senden çoktan kurtuldum, artık bütün bunlardan kurtulmak istiyorsun çünkü artık elinde hiçbir şey kalmadığını biliyorsun. Bana bir şey yapamazsın, o yüzden kaybettiğini kabul et diye söyler. Hamza Hemna'ya, onu seviyorum diye söyler. Hemna şok olur. Hamza Hemna'ya, buna inanmayacağınızı biliyorum. Önemli değil, ben bile inanmamıştım, sonra inanmak zorunda kaldım. Ben onunla senden intikam almak ve sana acı çektirmek için evlendim. Ona nasıl ve ne zaman aşık olduğumu bilmiyorum diye söyler. Hemna ona, bu söz sana yakışmıyor, sen aşk nedir bilir misin? Senin için sadece bencilliktir, başka bir şey değil. Daha önce ihanete uğradım, bir daha yapmayacağım diye söyler. Bu sırada Azim gelir. Hemna Hamza'ya, kendini kurtarmak için mi yalan söylemeye çalışıyorsun diye sorar. Azim Hamza'ya, ne kadar katısın, sana karımdan uzak dur dedim diye söyler. Hamza ona, uzak duracağım ama bir şartla, sen de karımdan uzak duracaksın diye söyler. Azim ona, karım mı yoksa bir kart mı diye sorar. Hamza ona, bu benim ve Rumi'nin meselesidir, sen ondan uzak dur diye söyler. Hemna Hamza'ya, Rumi'yi sevmeye başladın değil mi, yalanını itiraf et, Rumi ile ilişkini gerçek bir ilişkiye dönüştür diye söyler. Hamza ona, bunu yapacağım, sizden intikam almak için bir yalana destek çıktım. Artık gerçeği söyleyerek sevgime destek olacağım diye söyler ve gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.